Merhaba, bugün ya hava sıcak olduğu için yaz aylarında canlılar çok su kaybeder. Ondan biz de bu tür kaplara su koyacağız. İşte bunun gibi. Bir örnek vereyim. Mesela dünyadaki kediler, köpekler, kuşlar veya bu kedicik gibi bizim dışarı kedimiz Kıy. Evet. Ve böyle.
Evet. Nereden aldın bu kapları? Bu kapları bir gösterir misin?
Bu kapları evden aldım.
Evet. Niçin koyuyorsun bunları?
Canlılar su kaybetmesin diye.
Evet.
<laughs>
Kaybettikleri suyu geri alsınlar diye.
Tamam.